C H P'ye bugün yapılanlarla yıllardır tecavüz edilen kızlara, kadınlara parka tek başına gitmeseydi, o saatte dışarı çıkmasaydı, kısa etek giymeseydi, göbeği açık gezmeseydi, kuyruğunu sallamasaydı lafı, bir de Şeyh Edebali'nin kapı içeriden açılırsa, kahpe içerideyse kapı kilit tutulmaz oğul diye verdiği öğütle alakalı. Bir de Kastın ne Moli diye bir hikaye vardır Anadolu'da. Kastamonu'da e, kaleyi fethetmeye gelmiş Türkler ama bir türlü fethedemiyorlar. Kale komutanının da kızının adı Moli'ymiş. Ona bizim dışarıdan askerlerden birisi ya e, proje olarak ya da gerçekten aşık olmuş ve kıza demiş ki kapıyı aç bizim için. Kız da açmış kapıyı. Kapıyı açtıktan sonra babasının haberi olmuş tabii, kale düşmüş, fethetmiş Türkler Kastamonu'yu. O zamanki adı Kastamonu değilmiş tabii. Moli'nin sayesinde olmuş. Babası demiş ki kastın neydi Moli? Anadolu şivesiyle de şöyle demişler. Kastın neydi Moli kız? Filan demiştir. Ondan sonra kastın Moli, kastın Moli derken Kastamonu olmuş. Arkadaşlar C H P'den buraya geldim ama uysa da uymasa da bugünlerde pek fena bir video olmadı. Ne dersiniz?